Bugün de her zaman olduğu gibi hem Türkiye hem dünya gündeminden önemli haber başlıklarını ve verileri sizlerle paylaşacağım ve tabii ki bunların hem ekonomiye hem de piyasalara yansımalarını konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışması tüm hızıyla devam ederken biraz da genişliyor. Sadece Merkez Bankası'na değil, aynı zamanda Hazine Bakanlığı'na ve kamu bankalarına da fokuslanmamız gerektiğini dün Lütfi Elvan'ın açıklamalarından ve Sayın Kavcıoğlu'nun açıklamalarından öğrenmiş olduk. Merkez Bankası Başkanı ne dedi? Biz iki bin on yedi yılında Hazine Bakanlığı ile bir protokol yaptık ve bu protokol sonrasında kamu bankaları da Merkez Bankası gibi dövizle piyasaya müdahale etme yetkisini aldılar. Geçtiğimiz dönemde harcanan yüz yirmi sekiz milyar dolardan sadece Merkez Bankası ve Merkez Bankası Başkanı sorumlu değil, Hazine Bakanlığı, Hazine Bakanı ve aynı zamanda elbette ki kamu bankaları da sorumlu. Bunu çok net bir şekilde görmüş olduk. Diğer taraftan yüz yirmi sekiz milyar doların çarçur edilmesi, ihtiyat akçesinin yani kefen parasının yok sayılması ve onun da çarçur edilmesi nedeniyle Türkiye büyük bir sıkıntıya da girmiş durumda. Peki yüz yirmi sekiz milyar dolar harcandığında acaba hedeflere ulaşıldı mı? Yani döviz düşürülebildi mi? Tabii ki hayır arkadaşlar. Bir de Türkiye yüksek kur, yüksek faiz ve yüksek enflasyon sarmalına sokuldu. Türkiye ekonomisi resmen büyük bir ekonomik bunalımın içerisine itildi. Bunu sadece biz mi söylüyoruz arkadaşlar? Hayır, bakın uluslararası kuruluşlardan da bu konuyla ilgili açıklamalar var. Onları da bugün yine sizlerle paylaşacağım. Geçen yıl gelişmekte olan ülkeler arasında en çok Türkiye'nin döviz rezervleri erirken en çok Türk lirası değer kaybetti. Bu araştırmayı Uluslararası Ödemeler Bankası yapmış. I M F'nin rakamlarına dayandırarak yapmış bu çalışmayı ve diyor ki kurdaki müdahaleye yüz yirmi sekiz milyar dolar harcandı Türkiye tarafından ama Türk lirası geçen yıl Arjantin'den sonra en çok değer kaybeden ikinci para birimi oldu. Oransal olarak bakıldığında ise aynı dönemde, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri erirken, aynı zamanda kur yükselmeye devam ederken, aynı zamanda faiz oranları korkunç bir şekilde yukarıya çekilirken oransal olarak bizimle aynı standartta olan gelişmekte olan ülkelerin para birimleri ve rezervleri ne olmuş sorusuna da cevap veriyor yine Uluslararası Ödemeler Bankası. Diyor ki oransal olarak bakıldığında rezervler Meksika'da yüzde dokuz nokta altı, Endonezya'da yüzde on altı nokta dört, Çekya'da yüzde on nokta sekiz, Kolombiya'da, yani söylerken bile üzülüyorum, Kolombiya'da yüzde dört nokta üç oranında arttı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri ise aynı dönemde yüzde elli sekiz nokta altı oranında gerilerken swap hariç net döviz rezervleri kırk dokuz nokta bir milyar dolarlık eksi negatif ortama düşmüş oldu. Gelişen ülke para birimleri kıyaslaması yapıldığında ise en çok değer kaybeden iki ülke para birimi Arjantin ve Türkiye arkadaşlar. Arjantin'in para biriminin değer kaybı yüzde otuz iki nokta dokuz, Türkiye'nin para biriminin değer kaybı ise yüzde yirmi üç nokta dört olarak karşımıza çıkıyor. Bir taraftan yüz yirmi sekiz milyar doları harcıyorsunuz. Öbür taraftan ihtiyat akçesini harcıyorsunuz. Bütçede büyük bir kara delik oluşturuyorsunuz. Dış borcunuzu her geçen gün arttırıyorsunuz. Faiz giderlerinizi her geçen gün arttırıyorsunuz. Buna rağmen attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değmiyor ve Merkez Bankası rezervleriniz dünyanın en çok boşalan rezervleri haline gelirken Türk liranız da dünyanın ikinci değer kaybeden para birimi haline geliyor. Üstelik kendi standartlarınızdaki ülkelerle değerlendirildiğinizde. Bir başka önemli konu arkadaşlar, o da Türkiye'nin enflasyon tablosu ile ilgili. I M F raporuna göre Türkiye çift haneli enflasyonu olacak on iki ülke arasında yer alacak. Nadir on iki ülke ve ne yazık ki arkadaşlar tek Avrupa ülkesi olarak Türkiye görülüyor. Diğer ülkelerin hepsi Libya ve Liberya gibi Afrika ülkeleri ya büyük savaşlardan, iç savaşlardan çıkmış ya da hala yaşayan ülkeler ya da büyük ekonomik krizler yaşayan ülkeler ve geri kalmış ülkeler. Hani Muz Cumhuriyet diyoruz ya, işte o ülkelerin ta kendisi bu ülkeler. Onlarda enflasyon çift haneli olması bekleniyor. Keza Türkiye'de de bu yıl yine çift haneli enflasyon bekleniyor. Nitekim şu anda da enflasyonun zaten yüzde on altının üzerinde olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz dün de söylemiştim. Citigroup Türkiye'nin enflasyon beklentisini yüzde on bir nokta yediden yüzde on beş seviyesine yükseltti. Fitch gibi kredi derecelendirme kuruluşları da, J P Morgan gibi yine çok önemli dünya bankaları da Türkiye'nin enflasyon değerlerini yukarıya doğru, beklentilerini yukarıya doğru taşımaya devam ediyorlar. Bir başka önemli gelişme arkadaşlar, Türkiye'de döviz mevduatları tekrar yükseliş eğilimine girdi. Son üç günde iki nokta bir milyar dolarlık bir artış söz konusu. Döviz rezervleri tekrar yükseliş eğilimine geçti. Yalnız şunu söyleyelim. Bankalara tekrar döviz götürüldüğü için değil, o para geri dönmediği gibi bankalardaki Türk lirası hesapları da çok hızlı bir şekilde döviz mevduatlarına dönüyor. Neden? Çünkü doların yükseliş eğiliminde olduğunu herkes görüyor. Bu nedenle de parasını dövize yatırıyor. Peki sadece Türkiye'deki yatırımcılar ya da Türkiye'de yaşayanlar mı doların, euronun, sterlinin yükseleceğini düşünüyor? Hayır arkadaşlar, U B S dünyanın en önemli yatırım bankalarından birisi. O da diyor ki Türkiye'de iki bin yirmi bir yılının son çeyreğinde dolar kuru dokuz lira olacak. Daha önceki beklentisi sekiz lira altmış kuruştu. Bunu yukarıya doğru revize etti ve dokuz liraya yükseltti. Şimdilik dokuz lira diyor arkadaşlar. Muhtemelen enflasyon yükseldikçe, eğer ki faizler buna uyumlu bir şekilde arttırılmazsa ve aynı zamanda da bir şekilde müdahale edilemezse, ki edilme ihtimalinin artık olmadığını gayet net bir şekilde görüyoruz. Faizlerin arttırılma ihtimali de çok düşük. Dövizin çok daha hızlı, agresif yükselişler kaydetme ihtimali var. Uluslararası gelişmeler de yine Türkiye'deki doların yükseliş eğilimini hızlandırıyor gibi görünüyor. En son Moody's ve Fitch bu konuyla ilgili açıklamalar yapmıştı. Sadece Türkiye'yi değil, gelişmekte olan ülkelerin tamamını bağlayan açıklamalardı bunlar. Gelişmekte olan ülkelerdeki para birimlerindeki pozisyonlarınızı azaltın dedi. Hem Moody's hem de Fitch. Yani şunu söyledi: bu ülkelerdeki para birimlerini ellerinizde tutmayın. Her an bu para birimlerinde çok ciddi değer kayıpları olabilir. Bunu neye dayandırdı? Gelişmiş ülkelerdeki enflasyonun yükseliş eğiliminin hızlanmasına. Amerika'da biliyorsunuz son iki buçuk yılın en yüksek enflasyonu görüldü. yüzde iki nokta altmış. Keza Avrupa'da yüzde bir buçuğa yakın bir enflasyon oranı var ve bu enflasyonun son dönemde yükseliş eğilimini hızlandırdığı görülüyor. Eğer ki bu enflasyonlar bu şekilde hızlı bir şekilde yükselmeye devam ederse arkadaşlar, ister istemez faiz artışları gelecek ve gelişmiş ülkelerin faiz arttırması da gelişmekte olan ülkelerdeki para çıkışının hızlanması anlamına geliyor. Bu ülkelerdeki para birimlerinin değer kaybetmesi anlamına geliyor. Türkiye'ye dönelim. Türkiye'deki sıkıntı daha da büyük. Neden? Merkez Bankası rezervleri yok. Diğer gelişmekte olan ülkelerde rezerv arttırılırken Türkiye rezervlerini yarıdan fazla düşürmüş. Negatif ortama girmiş ve dolayısıyla kısa vadeli borçlarını da kapatamıyor o rezervlerle. Öbür taraftan ihracat ya da ithalatla ilgili gelir ya da giderlerle ilgili dengeyi de oluşturma şansı yok Merkez Bankası rezervlerinin. Cari açığın turizm gelirleriyle kapatılması mümkün olmadığı gibi Merkez Bankası rezervleriyle desteklenmesi de mümkün değil. Bütün bunlar neyi beraberinde getiriyor arkadaşlar? Demek ki dövize olan ihtiyaç her geçen gün biraz daha artacak. Eğer ki para bulunamazsa, bankalar sendikasyon kredilerini yenileyemezse, kurum, kuruluş ve şirketler yine sendikasyonlarını yenileyemezse ya da borçlarını çeviremezse iç piyasaya dönmek zorunda kalacak. İç piyasaya döndükleri anda da dövizde ciddi ataklar olacak. Aynı zamanda uluslararası riskler nedeniyle de CAATSA yaptırımları, Avrupa Birliği yaptırımları gibi ya da Rusya-Türkiye ilişkilerinin gerilmesi gibi nedenlerden dolayı da yine kur üzerindeki yukarıya eğilim artacak. Bütün bunlar toplamda kurdaki kırılmaları beraberinde getirecek. Bunu benim kadar yurt dışındaki önemli kurum ve kuruluşlar da söylüyor. En son U B S'in açıklaması da yine bunu işaret eden noktalardan birisi. Normal koşullarda, yani Türkiye'nin şu anki koşullarında dolar yükselmeye devam edecek. Yılın son çeyreğinde dokuz liranın üzerine çıkacak diyor. Anormal koşullar devreye girer ise eğer, işte o zaman da devalüasyonist etkilerle kurdaki kırılmaları hep birlikte göreceğiz. Borsadan para çıkışı tüm hızıyla devam ediyor. Son üç ay içerisinde iki milyar doların üzerinde bir para çıkışı var ve aynı zamanda tahvil piyasasından da yabancı çıkışın hızlandığını görüyoruz. Bu yabancı çıkış sonrasında Borsada işlem gören en büyük yirmi şirketin değer kaybı seksen milyar lirayı geçmiş durumda. Yurt dışında dolar endeksi gevşiyor. Bakın doksan üçün üzerine çıkan dolar endeksi doksan bire kadar düşmüş durumda. Buna rağmen Türk lirası düşmüyor. Aksine gelişmekte olan ülkelerden ayrıştı ve yükseliş eğilimini devam ettiriyor. Bir gündem haberi var. Bu hepimizi çok yakından ilgilendirdiği için, yüz yirmi sekiz milyar dolar kadar yakından ilgilendirdiği için devletin ne yazık ki hani Ali Baba'nın çiftliği gibi kullanıldığının örneklerinden birisi olduğu için bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakan Pekcan, biliyorsunuz Sanayi ve Ticaret Bakanı, kocasının şirketinden alım yaptığıyla ilgili haber ortaya çıktı. Oda T V'de ilk defa gündeme getirildi bu konu ve Bakan Pekcan'dan ben şöyle bir açıklama bekliyordum. Hayır, yalan haberdir. Böyle bir şey olmadı. Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Çünkü ülkeyi yöneten bakan kendi şirketinden mal almaz. Hem etik değildir, hem doğru değildir, hem de rekabete aykırı bir durumdur demesini beklerdim ve böyle bir şeyin de yapılmamış olmasını beklerdim. Ama Ruhsar Pekcan çıktı. Kocamın şirketi en uygun fiyatı verdi, onun için onlardan aldık dedi. Şimdi bakın, bu bir açıklama değildir. En uygun fiyatı vermiş olsa da kendi şirketinizden, eşinizin şirketinden, oğlunuzun şirketinden, kardeşinizin şirketinden eğer ki bakansanız, başbakansanız, cumhurbaşkanıysanız mal alamazsınız kardeşim. Dünyanın neresinde olursa olsun böyle bir şey skandal olarak nitelendirilir ve hemen bakanın o koltuğu terk etmesi gerekir. Ama bunun gibi örnekler Türkiye'de pek fazla olduğu için Bakan Pekcan da ya en ucuzunu oradan aldık, onun için sorun yok deyip geçiştirmeye çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Ama bunun geçiştirilecek bir tarafı yok. Artık bu işlerin bir an önce bırakılması gerekiyor. Bakanın o koltukta oturduğu süre içerisinde siz en ucuz malı kendi şirketinizden alsanız bile bu sorgulanabilir bir şeydir ve etik değildir. Türkiye'nin geldiği noktanın da asıl nedenlerinden birisi budur. Hadi gelin biraz da rakamlara bakalım. Rakamlar bize ne söylüyor şu an itibarıyla? Borsa bin üç yüz altmış dokuz puan seviyesinde yüzde sıfır nokta elli dörtlük bir düşüş var. Bu düşüşler hiç önemli değil. Borsa o kadar büyük bir balon ki bu balon daha patlamadı. Esas patladığında nerelere gittiğini hep birlikte göreceğiz. Onun için borsa ile ilgili çok da uzun uzun yorum yapmaya gerek yok. Dolar sekiz on üzerinde, tekrar muhtemelen sekiz seksene doğru giden bir dolar kuru göreceğiz arkadaşlar. Euro ve sterlin de buna paralel hareketler yapacak. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Dünyada dolar endeksi düşüyor. Buna rağmen Türk lirası hafif hafif yükselmeye başlamış durumda. Bu bile dolardaki sıçramanın nasıl olacağının çok net göstergelerinden birisi. Diğer bütün unsurları, maddeleri saymama bile gerek yok. Zaten videonun başında Ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaştım. Euro dolar paritesi bir yirmi elli altı seviyesinde arkadaşlar. bir yirminin üzerinde tutunuyor gördüğüm kadarıyla. Eğer ki burada birkaç gün daha kalırsa muhtemelen bir yirmi beşe doğru giden bir parite göreceğiz. Yurt içinde hazine tahvil faizlerine bakıyorum. yüzde on yedi nokta doksan dört seviyesinde şu anda sabit yatay bir seyir izliyor. Altın onsu bin yedi yüz yetmiş altı dolar seviyesinde yüzde sıfır nokta otuz bir oranında bir yükseliş var. bin yedi yüz yetmiş seviyesi önemli. Bu seviyenin üzerinde kalması demek arkadaşlar çok büyük ihtimalle hızlı bir şekilde kendisini bin sekiz yüzün üzerine atması ve sonrasında da iki bin dolar seviyelerini zorlayıp rekor denemelerine başlaması anlamına geliyor. Peki gram altın ne durumda? Ona da bakalım. dört yüz altmış iki lira seviyesinde bir gram altın fiyatı var. Hem doların yükselişi hem altın onsunun yükselişi bu dönemde paralel olacak arkadaşlar. Altının gramı da geldiği yer olan beş yüz kırk lira seviyesine tekrar geri dönecek. Sonrasında yaşanan yükselişlerle birlikte de yedi yüz lira ile bin lira arasında bir gram altın fiyatı göreceğiz. Brent petrolde altmış yedi dolar otuz dört sent civarında. Şimdilik petrol fiyatları yükseliyor piyasadaki canlanmaya bağlı olarak. Ancak devam eder mi etmez mi? Tabii ki ülkelerdeki sanayi üretim verilerini iyi takip etmek gerekiyor. Üretim artarsa evet petrol fiyatları yükselmeye devam eder. Bunun da bize olumsuz etkisi elbette maliyetlerimizi daha da arttıracak olması. Ne yazık ki Türkiye'nin maliyetleri, maliyet enflasyonu daha da yükseleceği için yeni yeni zamlarla karşı karşıya kalacağız. Gümüşün onsuna bakalım. Gümüşün onsu şu an itibarıyla yirmi altı dolar seviyesinde. Keza yine gümüşün gramına da bakayım, şuradan hemen açayım sizlerle paylaşayım. Orada da altı seksen seviyesini görüyoruz arkadaşlar. Doların yükselişi, gümüşün onsundaki yükseliş gümüşün gram fiyatını da yukarıya doğru taşıyacaktır. sekiz liralara giden bir gümüş fiyatı görürsek kimse şaşırmasın. C D S'imize de bakalım arkadaşlar. dört yüz ondan işlem görüyor. Bir miktar düşüp burada yataya girmiş durumda ama hala dört yüzün üzerinde olması çok yüksek bir seviye olduğunu gösteriyor. Bir başka önemli konu elbette Amerikan hazine tahvilleri. on yıllık tahvil fiyatları şu anda yüzde bir nokta elli yedi seviyesinde. Bu seviyelerde yataya bağladı. F E D yani Amerikan Merkez Bankası bir faiz arttırımı yapmaz ise ve enflasyon bu şekilde yükselmeye devam ederse Amerikan on yıllık hazine tahvillerinde sert yukarı hareketler görebiliriz. yüzde ikinin üzerine kendisini atabilir. Bu da yine gelişmekte olan ülkelerdeki para çıkışını hızlandırır. Dolar endeksinin yukarıya eğilimini hızlandırır. Bir yandan bu nedenle dolar yükselirken diğer taraftan da katsa yaptırımları, uluslararası riskler, dış borç, kısa vadeli dış borçtan bahsediyorum, cari açık, Merkez Bankası rezervlerinin bunu karşılamaması, kurum, kuruluş ve şirketlerin dövize olan talebi, vatandaşın dövize olan talebi de yine dövizin yukarıya eğilimini hızlandıracaktır.
Özet arkadaşlar, normal şartlar altında dolar sekiz seksene doğru emin adımlarla ilerliyor ve ilerleyecek. Anormal şartlar ne zaman devreye girer sorusunun cevabı çok yakın zaman demekle yetineceğim sizlere. Anormal şartlar devreye girdiğinde ise dolar kurunun dokuz seviyesinin çok daha ötesine gittiğini göreceğiz. Yani dokuzlarda falan da kalmayacak. Çok daha ötelere gidecek. Çift haneli rakamlara gideceğiz. on altılarda durursa öpüp başımıza koyalım arkadaşlar. Çünkü dolar kurunun durması ya da durdurulabilmesi için hiçbir sebep kalmadı. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Sizlere çok daha hızlı bir şekilde ulaşıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka dostlarınızla paylaşın. Katıl butonuna basarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Ve beni hem Instagram hem de Twitter'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın dostlarım.